لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
İbn-i Teymiye rahimehullah Es-Sarimul Meslul kitabının 177. sayfasında söylüyor ki kim küfür olan bir söz söyler veya bir fiil işlerse bununla kafir olur. Kafir olmayı düşünmese bile kafir olur. Çünkü Allah'ın diledikleri dışında hiç kimse kafir olmak için kafir olmaz. Allahu Ekber. Çok güzel bir söz. Yani Allah şeyhe rahmet etsin. Diyor ki bir adam küfür sözü söyler veya küfür fiili yaparsa kafir olmayı istemese bile, yani kafir olmayı düşünmeden aklının ucundan bile ben bu sözü söyleyeyim de kafir olayım fikri geçmeden bir söz söylerse diyor ki bu adam bunu istemese bile kafir olur. Ve sonunda da güzel bir vecizde bulunarak diyor ki çünkü Allah'ın diledikleri dışında kimse kafir olmak için kafir olmaz. Yani bir ateist mesela kafir olmak için kafir olur. Der ki kardeş Allah'a inanmıyorum. Allah yok der. Bu adam kafir olmak için kafir olur. Fakat Yahudiler, Hristiyanlar, efendim Sufiler, Şiiler, filanlar falanlar kendini İslam'a nispet edip de imanı olmayan, menheci akidesi olmayan bütün taifeler kafir olmak için kafir olmuyorlar. Allah'a yaklaşmak için kafir oluyorlar. Şii Allah'a yakınlaşmak için Ali radıyallahu anh'ı, Hüseyin radıyallahu anh'ı bir yerden sonra Rab ediniyor. Onlara tapmak için değil, aslında Allah'a yakınlaşmak için bunu yapıyor. Sofi Allah'a yakınlaşmak için Allah'ın ve Resulünün emretmediği rabıtayı yaparak Allah'a yakınlaşmayı temenni ediyor. Ama aslında kafir oluyor. Yani İbn-i Teymiye'nin de dediği gibi kimse kafir olmak için kafir olmaz. Herkes Allah'a yaklaşmak için bir amel işler ve bu amelin neticesinde kafir olur. Yani insanlardan Allah'a inandığını söyleyip de cehennemin dibinde yanmak istiyorum diyen bir kişi bile göremezsiniz. Ne Sofi böyle söyler, ne Şii böyle söyler. Yani hangi düşünceden olursa olsun kimse böyle söylemez. Bunu irade etmez. Yine İbn-i Teymiye'nin talebelerinden İbn-i Kayyum Elhamdeli Rahimullah diyor ki Tarikul Hicreteyn kitabında 382. sayfada İbn-i Kayyum el-Cevziye, bu kitabı meşhurdur. 382. sayfada söylüyor ki İslam Allah'ı birleme, ona ibadet etme, ona şirk koşmama, Allah'a ve Resulüne iman ve getirdiklerine de tabi olmadır. Kul bunları yapmadığında Müslüman olmaz. Eğer inatçı bir kafir değilse cahil bir kafirdir.
Bu söze dikkat edin. Eğer inatçı bir kafir değilse cahil bir kafirdir. Yani bir adam bir hakkı görüyor ya, o hakta sebat etmez, yani o hakkı reddederse bu adam inatçı bir kafirdir. Hakkı göre göre hakka uymaz mesela. Gidin bir tane Sofi'ye anlatın. Deyin ki rabıta şirktir. Rabıtanın şirk olduğuna dair delil getirirsiniz. Buna rağmen adam inatla, inatçı bir kafir olarak onun şirk olmadığını iddia eder. İbn-i Kayyum bunu daha da yumuşatıyor. Diyor ki kul bunları yapmadığında, yani az önce saydığı şartları yerine getirmediğinde Müslüman olmaz. Bunları yapmamasında eğer inatçı bir kafir değilse cahil bir kafirdir. Bu tabakanın son hali onların inatçı olmayan cahil kafirler olmasıdır. Onların inatçı olmamaları onları kafir olmaktan asla kurtarmaz. Zira kafir ya inatla ya da cehaletle veyahut da inat ehlini taklit ederek Allah'ı yalanlar. Yani son sözüne tekrar dikkat edelim. Bir kafir, sıradan bir kafir ya inat ederek kafir olur diyor, ya cahil olduğu için kafir olur diyor, ya da inat ehlini, yani belamları, belam alimleri takip ederek, onları taklit ederek kafir olur diyor. Dolayısıyla Allah kendisine rahmet etsin. Müthiş bir şekilde cehalet konusunda mazeretin asla insanları kurtarmayacağını belirtiyor. Hocası İbn-i Teymiye Rahimullah gibi.